Paris'i kana bulayan terör saldırılarının planlayıcısı olduğu düşünülen Abdülhamid Abaaoud kim? 28 yaşındaki Belçika vatandaşı bu teröristin Suriye'de IŞİD kamplarına katılıp burada ön plana çıktığı biliniyor. 1987 yılında Belçika'nın başkenti Brüksel'in banliyösü Molenbeek'te doğan Abaaoud Fas kökenli. Etrafında arkadaşları tarafından Ebu Ömer olarak biliniyor. Belçika'daki okul arkadaşlarına göre haylaz ve tembel bir öğrenci. 129 kişinin öldüğü, 352 kişinin yaralanmasına yol açan terör saldırılarına katılan Salah Abdeslam ve yine aynı saldırıda üzerindeki bombayı patlatan kardeşi Brahim Abaaoud da oldukça yakınlığıyla biliniyor. Bu üç kişinin de Belçika polisinde sabıkası bulunuyor. Küçük kardeşi 13 yaşındaki Yunus'u Suriye'ye götürdüğü için Abaaoud 2014 yılında Belçika basınına konu olmuş. Küçük kardeşi terör örgütü IŞİD saflarında çarpışan en küçük militan olarak biliniyor. Ticaret ile uğraşan ve ekonomik açıdan orta halli olan babası ise iyi bir eğitim alması için Abaaoud'u bölgenin en iyi ortaokullarından birisine göndermiş. IŞİD saflarında savaşan bu teröristin son olarak Yunanistan'da olduğu tespit edilmişti. Abaaoud Temmuz ayında gıyabında Brüksel'de terör örgütüne militan sağlamak suçundan 20 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı.